Sevgili izleyiciler, e, ressam e, sanatçımız sevgili Merih Yıldız bizlere katıldı. Biraz geç kaldık sanki trafikten dolayı, değil mi?
Evet, evet, evet.
Biraz trafik vardı.
Malum İstanbul'un trafiği.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Merih Bey?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Sizi gördük, daha da iyi olduk. Ekim Bey'i gördük, sonra sizi gördük. Böyle efendim evimizde birbirinden değerli konukları ağırlamaktan çok e, mutlu oluyorum, onur duyuyorum.
Memnun oldum ben de.
Hep diyorum, stüdyo benim evim, gelen konuklar da benim evime geliyor, evime misafir oluyor. O nedenle ikinizin de ayağına sağlık diyorum.
<laughs> Çok teşekkür
Çok
Ne
ederim.
teşekkürler.
yapacağız bugün?
Sağ olun.
Bir e, zannedersem görsel şov yapacağız.
Evet, e, workshop dediğimiz, e, hani genel tabiri bu, İngilizce olsun diye söylemiyorum.
Hı hı. Evet.
E, workshop genel adı.
Hı hı.
E, fakat şey, kendi tavrımla, kendi tarzımla yapacağım bir resim olmayacak.
Hı hı.
E, çünkü bu kanalı e, Türkiye'nin her yerinden izleyen var.
Hı hı.
Dolayısıyla insanlara birazcık daha hani bu Bob Ross vardır, kıvırcık saçlı, T R T ikide sürekli yayınlanırdı eskiden.
Hı. Evet, evet, evet.
Ee, o bağlamda bir şey yapmayı planlıyorum.
Hı hı.
İşte, e, bir manzara, işte onun yaptığı gibi işte sevimli bir sincap olsun, işte, işte güzel bir ağaç olsun vesaire.
Hı hı.
Böyle bir şeyi, e, işte biz, e, Türklerin de mesela, e, sanatında olduğunu göstermek adına, e, bir manzara şovu yapmayı planlıyorum yani.
Peki, harika olacağına eminim. Şeyi soracağım ben, resimle nasıl tanıştınız?
Teşekkür ederim.
Onu çok merak ettim.
Ee, şöyle, yani Türkiye'de aslına bakarsanız, e, resimle tanışmak, e, yani herkes resim yapar küçükken, e, küçüklüğünden beri ama Güzel Sanatlar, e, evet, Güzel Sanatlar Üniversitesi bilinci eskiden, e, şimdiki kadar, e, popüler değildi.
Hı hı. Profesyonel anlama dökmek de önemli. Hı hı.
Şimdilerde, e, birçok, e, şehirde Güzel Sanatlar Üniversiteleri var. Resim, grafik, iç mimarlık, endüstri tasarım. E, ben küçük yaşlarda, ilkokul döneminde işte bu, e, tarih kitaplarındaki o figürlerin, e, portrelerini yapardım. E, ve sonra bu devam etti. İşte, e, birçok kişinin, birçok kişide de olduğu gibi kitapların kenarlarına işte yapılan resimlerdi.
Hı hı.
İşte, e, sonra o çizgi film vardır, defterlerin kenarlarına şöyle yaptığınız zaman o hareket eder falan falan. Böyle böyle gelişti.
Evet, evet.
Sonra işte bir şekilde, e, Güzel Sanatlar Üniversiteleri, işte resim öğretmenliği diye bir şey olduğunu öğrendim. E, ve sonra bir, e, kursa gittim. İşte, e, çeşitli işte hani, e, sürekli bir şey bir şeyi tetikledi ve bu şekilde Güzel Sanatlar sınavlarına, e, girdim.
Hı hı.
E, yoğun bir tempo hazırlandım işte, e, ve Mimar Sinan Üniversitesi'ne, e, girdim. O dönem üç tane üniversitenin sınavına girmiştim. Mimar Sinan, Marmara, Marmara Türk Eğitim Fakültesi.
İsim vermeyelim.
Zaten ama şey var.
<laughs> Devlet üniversitesi verebiliyoruz da.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Peki madem.
Üç tane üniversiteye girdiniz ama bir tanesini kazandınız değil mi?
Evet. E, ama Allah'tan hepsi birbirinden güzel şimdiye kadar.
Hı hı. Kesinlikle doğru, doğru.
<laughs> Evet.
Peki efendim, şimdi bir manzara e, çizeceksiniz bize değil mi?
Evet. Evet. Bu arada ben Mimar Sinan Üniversitesi Resim Bölümü iki bin üç mezunuyum.
Hı hı.
Ve e, on yıldır çalışmalarıma devam ediyorum. Kendi tarzımı oluşturmak için epey emek verdim. E, hala da e, sürece devam ediyorum bir yandan.
Hı hı.
E, zaten e, izleyiciler eğer e, ilgi duyarlarsa Merih Yıldız diye Google'dan yazdıklarında benim e, çalışmalarımı görürler.
Bakarlarsa ulaşabilirler değil mi? O bir tane resim var, onu konuşacağız ama çizimden sonra.
Tamam. Okey.